Merhaba arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar.
Bugünkü videomuza hoş geldiniz.
Bugün sizlerle birlikte farklı...
Farklı bir videoyla karşınızdayız.
Evet arkadaşlar, bugün challenge yapıyoruz.
En zor quiz challenge'ı.
Evet.
Başlayalım.
Başlayalım.
Başlamadan önce
Abone olmayı unutmayın.
bildirimleri açmayı da.
Ve like atmayı da.
Hadi başlayalım. Aynen. Bu arada biz çekilişteyiz.
Evet.
Unutmayın. Son videonun sonuna geldiğimizde hesabı nasıl olduğunu göstereceğiz.
Evet.
Başlayalım. Ay. Soru 1. En fazla canı olan savaşçı kimdir? A. El Primo, B. Frank, Rosa, Bull. Bence Rosa'dır. Yani C şıkkı diyorum.
Bence El Primo.
Fedo A.
Ben de A. A şıkkı diyorum.
Başlayalım. Hadi kaç? Hadi inşallah. Bence Rosa da bilmem.
Ben El Primo seçiyorum.
Frank yani B şıkkı. Bir şey olmaz. Bir şey olmaz.
0 0'ız.
0-0'ız. İkinci soru. Emz'in telefonda kim resmi vardır? Emz, Jean, Mortis, Poco. Ben söyledim.
Poco. Poco.
D şıkkı. Hadi Fedo bir şey söyle. Sen zaten. Poco yani D şıkkı. Ben bir Fedo.
Ben bu videoyu izlemiştim. Poco göstermiştiler.
Ne zaman izlemiştin?
Siz izledim.
Sen bunu da mı, her şeyi mi biliyorsun yani?
Hayır.
He, tamam.
Başka video Poco'yu görmüştüm onda yani.
He. Güzel, tamam. Üçüncü soru. 2019 yılında oyuna gelen ilk savaşçı hangisidir? Biz galiba Bibi. Ben Bibi diyorum ya da Carl. Ha, Bibi diyorum.
Ben Rosa diyorum.
Bakalım. Jean.
Jean.
Ya neden ya? A şıkkı.
Yani A şıkkı.
Ben bir feda daha sıfır. Brawl Stars hangi yıl çıkmıştır? 2016 diyorum.
2017 yoksa 18.
Bir tane seç hadi.
2017.
Oo, 2017.
Yeah!
1-1'iz. Hadi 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 hadi.
Neden 1 1'iz 0 1'iz?
Ben birim ya Poco.
He tamam.
Aşağıdakilerden hangisi arasında akrabalık yoktur? Bibi Bull, Pam Jesse, Leon Bo, Jean Tara.
Bu
Ben de Jean ve Tara yani D şıkkı diyorum.
ben
Hadi.
dur düşünüyorum. Leon'la Bo diyorum.
Tamam. Alakası yok bile. Ve Bibi Bull mu?
Aa, harfler.
Ne alakası ya? He he. Hadi çok akıllısın ha. Tamam neyse. Altıncı soru.
Altıncı soru.
Oyundaki tek avcı karakter hangisidir?
Tara, Mr. P, Max ve Shelly ve Avcı.
Şey ne demiş? Avcı. Bence Shelly.
Bence Mr.
Bence Shelly.
P.
Yani ben bilmiyorum da attım.
Mr. P.
Ben attım. Ben.
Tabii ki de Mr. P yani.
Avcı demiş. Yani Tara ben demişim.
Of ya.
Yok ben Shelly dedim.
Ha.
Pam oyuna ilk geldiği isim neydi?
Pen.
Oo, var mıydı yani?
Oha. Pen.
Palmer Palmer diyorum.
Pen, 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 pen.
Palmer de şıkkı diyorum. Fedo da A şıkkı diyor.
Bence pen.
Doktor Jane diyor. Oha, Mama Jane yani.
Oha.
Biz ilk defa Oha, bu ne ya? İlk defa görüyorum bunları.
Brawl Stars hangi yıl?
Hangi yıl
G.
global olarak çıktı? Global ne ya?
Ne ya?
Tamam neyse 2016 diyorum yine de.
Ben de 2018.
Bakalım.
Çünkü 2017 sonra.
Tamam. Ve 2018.
Oha!
2018.
Yani
Tamam. 9. soru. Brawl Stars ilk hangi platforma çıktı? iOS, Android, Windows ile PlayStation. PlayStation.
PlayStation.
PlayStation diyorum ben. Yani de
Ben de Windows.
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 Bakalım.
Windows İngilizceyle pencere demek. <laughs> Bilmem.
Hadi neyse ve iOS yani A şıkkı.
Yani aşık.
Ve diğer soruya. Brawl Stars'ta canı en az olan karakter kimdir ve Crow.
Canı.
Ben Crow diyorum.
Ben
Hadi Tick, Piper.
Piper.
Piper mı?
Evet.
Piper, Barley var. Piper, Barley, Piper, Tick, Crow.
Barley, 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 Barley diyorum.
Tamam, Barley demiş, Barley demiş. Ve Tick mi? Lan Tick değil ya, Crow'du.
Nasıl?
Oha.
<laughs>
11. Lan dur dur dur.
Oha!
Yıldız gücü süper dolum hareket ederek yukarıdaki verilen resimde yerine işaretin yerine gelme Darryl, Max, Tick, Mr. P hareket ederken süper ben Max diyorum. Fedo anladın mı soruyu?
Hayır.
Şu soru işareti var ya.
He.
Yerinde ne gelebilir? Hangi karakterin ismi? Hareket eden yani bu süper gücü kim kullanıyor? Hareket ederek süper gücü dolar. Kim? Tick, Darryl, Max, Mr. P. Ben Max diyorum.
Tik.
Max.
Ben de Tick diyorum.
Max dedim.
Ya, nasıl?
Biliyorum. Biliyorum.
Nasıl?
Sen soruyu bile anlamadın.
Evet.
Nasıl diyorsun ya? 12. Supercell Brawl Stars 2019'dan önce
Brawl ne verir?
oynayanlara ne verir? Yıldız Shelly, 2000 elmas, Crow ve Anka Crow. Hiçbir şey, hiçbir şey.
Hiç, bence Yıldız Shelly. Shelly Yıldızı.
Yıldız Shelly. Bence hiçbir şey vermez ki. Ne verecek yani şöyle?
Yıldız Shelly.
Yıldız Shelly. Yani anlamadım ki neden Yıldız Shelly veriyor. Neyse. 13. soruya geçelim. Bu hangi karakteri yıldızı gücüdür? He. Hareketi hızı Darryl, BB, 8 bit ve Colt. Bence Darryl.
8 bit. 8 bit.
Bakalım.
Bence 8 bit. 8 bit.
8 bit.
Evet.
Hadi. Colt'muş. Colt diyecektim ama Colt demeyeyim dedim. Ama neyse.
Bir şey olmaz.
Benim bu yıldız gücünün adı nedir?
Canlı.
Bir oyun dışı kalacak kadar hasar aldığı bir canlı hayatta kalır ve geçici bir kalkan kazanır. Yok edildikten sonra bu özelliği tekrar kullanılabilir. Seçtiğin bir yıldız gücü bir daha da etkili 9. seviye ben çok göremiyorum ki. İyi göremiyorum. Aşağıdakini okuyamadım ama Petik'ten ceket, arıdan ceket, kraliçe arı, baldan ceket. Bunlar ne ya? Hadi. Kraliçe ceket diyorum. Kraliçe arı.
Ben de baldan ceket. Baldan ceket ne ya?
Baldan ceketmiş. Fedo o kadar da şanslı ki.
İnanamayacağım.
Hadi hadi.
Ben kazanacağım.
950 elmas <laughs> kaç TL'dir? 450 lira.
Oo.
B şıkkı yani. Yok yok. 350 lira ya da evet 350 lira diyorum. C şıkkı diyorum Fedo.
Bence D şıkkı yok.
D şıkkı. Oo, 250 lira demek. Yok ya.
Yoksa A şıkkı.
Hayır.
A şıkkı.
A şıkkı mı? Tamam. Ben C şıkkı dedim. O yüzden o şimdi kaç puanız? Ya 3 ben dur dur kaç puanız? Ben Poco'nunki söyledim.
Evet.
Sonra bakarız. Sonra söyleriz sizlere.
Evet. Normal.
Normal bir kutudan jeton katlayıcı çıkma oranı kaçtır?
4.
%5, Fedo'da %4 yani C. Ben C şıkkı, Fedo'da D şıkkı diyor.
Evet.
Hadi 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 hadi, ben merak ettim. 3.
Oo.
Oranı %3 ya. Hadi kaç soru kaldı be? 17. soru. Crow'un zehir saniyesi başına kaç hasar verir?
Nasıl?
80. Hani Crow atıyor ya 3 şeyin adını unutmuşum.
Evet.
Hani atıyor ya, hani hep zehirleniyorlar onlar.
Evet. Hı hı.
Kaç gücü bitip duruyor? Ben 80 diyorum.
Bence 90. 90.
Yani ben A, Fedo'da B.
B.
2, 1 ve 0. Aşk 80 ben biliyorum. Hep görüyordum ya. Bu şey ne? Yukarıdaki şey hangi karakterin bir parçasıdır?
Carl.
Son 3 soruda şık yok. Neden şık yok lan? Tamam, Surge. Sen ne dedin?
Şey dedi. Kral.
Carl.
Carl. Carl.
Mısırcı Rico.
Ha.
<laughs> 19. soru. Brawl Stars'ı yapan firma ne zaman kurulmuştur? 2016.
2017.
Ben 2016'ya takmışım bugün. <laughs>
2017 tabii ki de. Yoksa 2018.
Tamam. 2017 ve 2010 14 Mayıs 2010 demişler. Biz nereden bileceğiz yani? Ve sonuncu soru olabilir. Oyunda kaç adet hesaplaşma mapi vardır şimdilik? Kaç tane mi? Bir sayayım. 3, 2, 1, 0.
<laughs>
Tam neyse. Tamam. Diyorum ki ben atıyorum. Ben nereden bileceğim ya? Bir dur.
Ben
15 tane.
20 tane. Yeter artık.
20 tane de olabilir ha.
Yoksa 80.
Ben <laughs> 15.
<laughs> 20, 30, 30, 30, 30, 30, 30.
15 diyorum. 30 diyorsun. Ve cevap 14. Oha, çok yaşlanmışım diyecektim.
Pam.
Çok yaklaşmışım.
Pam. Pam, pam.
Şimdi sonuçlara bakalım diyor. Bakalım. Bakalım. Hadi. Hadi lan. Bakıyoruz. Sen bu oyunu sil. Nereden biliyorsun ya?
Ha, 0 aldığımızda yani
Ya nereden biliyorsun? Şimdi arkadaşlar durduracağım videoyu ve kaç tane, yani
puan.
kaç puanı söyleyeceğim. Biz sayamadık.
Evet.
O yüzden siz sayın ve yorumlarda yazın. Yani çekilişe katılmak için zorunlu yani şeye yazma adı ne?
Yorum yazmanız gerekir. İki tane, en az iki tane yorum yazmanız gerekiyor. Bir de videoya like atıp kanala abone olmanız gerekiyor.
Ve bildirimleri açmak için çünkü
Yeni videolar gelmek üzere. Çok güzel bir videolar geliyor arkadaşlar. Bir de arkadaşlar şimdi hesabı gösterip geliyor, göstereceğiz. Ve hesabımız bu arkadaşlar. Önceki videoda gösterdiğim videodaki hesabı yükselttik. Ve böyle bir şey olmuş. Hatta destansı karakterleri bile var. Şöyle bir şey. Bir de arkadaşlar 1800 kupaya geliyor ve açacağız. Burada ücretsiz bir şey var, bakalım.
kutu olsun ya. Leon çıksın. Bir kupa.
Neler oynuyor?
Yani
Arkadaşlar ve 100 abone olduğumuzda farklı hesap çekilişi yapacağız arkadaşlar.
evet, Spike. Efsanevi.
Aynen arkadaşlar, çok güzel olacak. Şöyle.
Bu bir çok güzel bir hesap.
Aynen arkadaşlar, şöyle göstereyim bir daha. Ya Tiki yok mu? Ha, yokmuş burada. Şöyle bir gösterelim. 14 savaşçılar varmış.
Daha yükselteceğiz arkadaşlar.
Aynen daha var.
Var var var.
İşte birazcık oynayacağız. Hadi önce oynasın.
Evet.
Ve
Ben yeni etkinlik gelmiş.
ya ne?
O.
Ya hayır hayır, o çok zor Fede, sen bilemezsin bunu sen.
Ben
Küçüksün daha sen.
ne küçüğü, 8 yaşındayım.
E tamam, boş ver, hadi oyna, hadi başla. Başlatıyorum. Evet işte görev vardı ya. Dur dur dur, şey, bir daha at at at. Ya bir kutuyu atsana.
Dur.
Ya Mr. P'de direkt çorap atıyor. Dur dur.
Hayır,
Spike'ın çorabı atıyor. Bir saniyede ben de biliyorum. Spike'ın çorabı atıyor ya.
hep Spike'ın çorapı oluyor.
Aynen. Arkadaşlar ve dediğimiz gibi bu hesabı almak istiyorsanız yorumlarda yazmayı unutmayın. Ve yorum yazmanız gerekiyor. Abone olmanız gerekiyor. Ve bildirimleri açmanız gerekiyor.
Bir kere attın mı? Onu öldürdüm Ricky'yi.
Tamam. Bana ne? <laughs> Tamam.
Ama ikinci olduk.
Tamam.
Bir kutu aldık arkadaşlar.
Alabiliriz yani. Kutu aldık demiyoruz.
Aldık. Kutu aldık işte, bak.
Ya bak, tamam tamam tamam.
Bak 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 bak.
Aldık tamam ha.
Ha, açma.
Ya açacağım.
Kutu açılımı yapak mı?
Yaparız da.
Başka hesap.
Başka hesapımız.
Gel çıkmadı.
Karakter çıkmıyor ya. Aa, iki
Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Videoya abone, kanala abone olmayı unutmayın.
ve bildirimleri açmayı da.
Çekilişe katılmak için her şey açıklamada ya da ön yorumda. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.